Arkadaşlar tekrardan herkese merhaba Polonya'da iki Türk programından. Bugün çok özel bir gün. Neden? Çünkü bugün çok özel bir konuğumuz var programımızda. Kim? Sayın Büyükelçimiz Tunç Üğdül. Programımıza öncelikle Sayın Büyükelçimiz Tunç Üğdül'ün vatandaşlarımıza olan mesajıyla başlıyoruz.
İyi günler diliyorum. Öncelikle Polonyam nokta com sitesi yöneticilerine Polonya'da iki Türk programı kapsamında siteniz üzerinden e, Polonya'daki vatandaşlarımıza hitap imkanı sağladığınız için teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Bildiğiniz gibi Polonya ve Türkiye iki büyük köklü devlet. Polonyalılar ve Türkler de keza Avrupa'nın e, çok nitelikli iki büyük milleti. Türkiye ve Polonya daha iki yıl önce diplomatik ilişkilerinin kurulmasının altı yüzüncü yıl dönümünü çeşitli etkinliklerle, Türkiye'de ve Polonya'da çeşitli etkinliklerle kutladılar. Varşova'da görevime bir Ekim iki bin on altı tarihinde başladım. Böyle bir ülkede, Türkiye için böyle önemli bir ülkede, Avrupa için böyle önemli bir ülkede, gene çok önemli bir ülkenin temsilcisi olarak görev yapabildiğim için büyük mutluluk ve gurur duyuyorum. İlişkilerimizin daha da ilerletilmesi için Büyükelçilik olarak elimizden gelen gayretleri sarf etmeye devam edeceğiz. Yeni binamızda Ocak ayında kısmetse geçeceğimizi düşündüğümüz yeni Büyükelçilik binamızda vatandaşlarımıza çok daha iyi koşullarda hizmet edebileceğimiz için de büyük mutluluk duyuyoruz. Vatandaşlarıma özellikle ve özellikle gençlere hitap etmek istiyorum. Değerli vatandaşlarımız, Büyükelçiliğimizin, konsolosluk servislerimizin ve bağlı birimlerimizin kapıları sizlere her zaman açık olmaya devam edecektir. Bizler sizlerin hizmetinizdeyiz.
Biz Türkiye'yi burada temsil ederken sizler de dışarıda temsil ediyorsunuz bizim büyük milletimizi ve devletimizi. Dolayısıyla hepinizin fikri hür, irfanı hür, vicdanı hür, özgür bireyler olarak kendinizi geliştirmeniz, gücünüzü arttırmanız, birlik ve dirlik içinde olmanız bizler için çok önemli. Bizler sizinle var oluyoruz, sizler de devletinizle, milletinizin birikimleriyle var oluyorsunuz. Dolayısıyla özgür olun, kendinizi iyi yetiştirin, seçimlerinizi kendiniz yapın. Unutmayın ki dünyanın yetiştirdiği en büyük liderlerden biri Türk milletinin mensubu oldu, Türkiye'nin olduğu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ten bahsediyorum. Onun izinden sapmayın. Onun sözlerini okuyun, ne demek istediğini anlayın. Bundan daha büyük bir e, çizgi bizim için yönelim olamaz. Hepinize mutluluklar, esenlikler, başarılar diliyorum.
Şimdi konsolosluk ve elçilik işlemleri için konsolosluk yetkilileriyle görüşeceğiz. Öncelikle Salih Gürbey ile başlıyoruz. E, merhabalar Salih Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Size ilk sorumuz, e, vatandaşlarımız elçiliğe gelmeden önce nelere dikkat etmeli? Nasıl randevu alınıyor? Telefonda randevu alma saatleri neler? Öncelikle bunlar hakkında bilgi verebilir misiniz?
Tabii ki. Ee, öncelikle şunu belirtebiliriz. Ee, Türk vatandaşlarımız için e, randevu sistemimiz Polonya'da bulunmamakta. Ee, Pazartesi, Salı, Çarşamba, Perşembe ve Cuma günleri e, resmi tatiller hariç dokuz buçuk on iki arasında vatandaşlarımız bütün başvuruları için konsolosluk şubemize gelebilirler. Ee, bunun haricinde bir de şunu da belirtmekte fayda olduğunu düşünüyorum. Ee, konsolosluk şubemize gelmeden önce vatandaşlarımızın e, Büyükelçiliğimiz internet sayfasında bilgi notları bölümü mevcuttur. Bilgi notları bölümünde konsolosluk şubemizde yapılacak işlemlerle ilgili detaylı bilgiler mevcuttur. E, çünkü vatandaşlarımız bazen uzaktan gelebiliyorlar. E, herhangi bir mağduriyet yaşamaması için e, bunun faydalı olacağını düşünüyorum.
Polonya'da çalışan vatandaşlar Türkiye'ye dönmek istediklerinde buradaki çalışma günlerini saydıramıyorlar ve borçlanmaları gerekiyor. Bunun için konsolosluktan yapması gereken işlemler var mıdır? Varsa nelerdir?
Burada vatandaşlarımız belirli bir süre çalışmış, daha sonra bu sürelerini Türkiye'de borçlanma olarak saydırmak isterse, Büyükelçiliğimiz Konsolosluk Şubesi'nin çalışma belgesi düzenlemesi gerekmekte. Çalışma belgesiyle birlikte sigortaya başvurdukları zaman borçlanma şeklinde paralarını ödeyip bu belgeyi de tahsil etmeleri durumunda buradaki süreyi Türkiye'deki sigorta günlerine saydırabilmekte.
Polonya'da üniversiteden mezun olan öğrencilerimiz denklik işlemlerini nasıl halletmeliler? Size mi başvurmaları gerekiyor?
E, denklik işlemlerine e, YÖK e, bakıyor. Türkiye'deki YÖK kurumumuz bakıyor. E, bunun için öğrencilerimizin öncelikle YÖK'ten e, detaylı bilgi almalarında fayda var. Genelde öğrencilerimiz bizden yaptıkları işlemler e, transkript yani not dökümü ve diplomalarının tercümelerinin tasdikidir.
Yine en çok bize sorulan sorular sürekli size de geliyordur mutlaka. Özellikle Erasmus öğrencilerinin vize uzatma konusu. Biz kendilerine ne kadar burada altı aydan sonra e, oturuma başvurmanız gerekiyor desek de kendileri vize uzatma konusunda bir bilgi istiyorlar. Biz böyle bir şey yapabiliyor muyuz ve vize uzatmak için ne yapmak gerekir?
Ee, öncelikle e, vize işlemleri, Polonya vize işlemleri Polonya makamlarından yapıldığını belirtmek isteriz. Ee, bunun için vatandaşlarımız ne yapmalılar? Polonya Büyükelçiliklerinden vize işlemleriyle ilgili detaylı bilgi alabilirler. Ya da vatandaşlarımız Polonya'da e, belirli bir süre kaldıktan sonra vizelerini e, uzatma işlemi zaten Polonya'da mevcut değil. Oturum kartına, Polonya oturum kartına başvuru yapabilirler. Bunun için de bulundukları e, şehirlerdeki e, valiliklere başvurarak oturum kartları hakkında detaylı bilgi almaları gerekir. Özellikle vize alacak vatandaşlarımızın da e, ya ülkemize dönerek Polonya, Ankara Polonya Büyükelçiliği ya da İstanbul Polonya Başkonsolosluğundan vizelerini e, alabilirler. Ya da e, ülkemize gitmeden ekonomik olmasını isterlerse Polonya'ya yakın e, civar ülkelerden Polonya Büyükelçiliklerinden vizelerini tekrardan alabilirler. E, bu biraz maliyetli olacağı için biz e, Polonya oturum kartlarına başvuru yapılmasını tavsiye ederiz.
Şimdi diğer bilgileri almak için konsolosluk yetkilisi Tuncay Göçer Bey ile görüşeceğiz. En çok bize sorulan sorulardan biri de Türkiye'deki ehliyetin burada geçerliliği. Yeni tip, eski tip ehliyetler burada geçerli mi ve bizim ehliyetimizi Polonya ehliyetine dönüştürebiliyor muyuz?
Şimdi iki bin on altı yılı itibariyle yeni tip sürücü belgeleri Türkiye'de dağıtılmaya başlandı. Ancak bu sürücü belgeleri de yurt dışında, Avrupa ülkelerinde altı ay süreyle geçerli olacaktır. altı aydan uzun süre ikamet edecek olan vatandaşlarımız altı aylık süre dolduktan sonra bulundukları ülkede sürücü belgelerini değiştirmek üzere müracaat etmeleri gerekmektedir.
Peki e, benim burada bir sorum daha olacak. Diyelim ki vatandaşımız ehliyetini ya da pasaportunu burada kaybederse nasıl bir işlem yapması gerekiyor?
Hı hı.
Size mi başvurmalı?
Şimdi öncelikle e, kaybettiği belgenin kanuni yükümlülüğünü taşımamak için en yakın polis birimine e, müracaat ederek bununla ilgili rapor tutturmasında fayda e, olmaktadır. Çünkü ileride bu kaybettiği belge kendisi için sıkıntı yaratabilir.
Yani Polonya'daki bulunduğu bölgenin polis birimine değil mi?
Tabii hangi bölgede kaybettiyse o bölgenin polis birimine müracaat ederek pasaportunu kaybettiğine dair bildirimde bulunması gerekmektedir.
Hı hı.
Bunun dışında e, yeni tip pasaport çıkarabilmesi için E, konsolosluk şubemize müracaat ederek e, yeni tip pasaport başvurusunda bulunabilir. Sürücü belgeleri için ise e, maalesef yeni tip sürücü belgelerinde başvuru işlemleri sadece Türkiye'den yapılabilmektedir. E, yurt dışı temsilciliklerimizde bununla ilgili işlem yapılamayacaktır.
Türkiye'de herhangi birisini yakınımıza e, işlemlerimizi halletmesi için vekalet verebiliyor muyuz? Bu işlemler nasıl yürüyor?
E, vatandaşlarımız tabii ki yurt dışında e, konsolosluk şubelerinden vekaletname işlemlerini yaptırabilirler. E, Türkiye'deki bulunan bir yakınına veya avukata herhangi birisine vekalet vermek için konsolosluk şubemizden noter işlemi yaptırabilirler. Bununla ilgili hangi noter işlemi için ne gibi belge gerektiği konusunda da tekrar işte e, web sayfamızdaki bilgi notları kısmına bakmalarında fayda bulunmaktadır.
Peki gelelim askerlik mevzusuna. Askerlik tecili nasıl yapılıyor Tuncay Bey? Ya da e, dövizli askerlik işlemleri nasıl yürütülüyor?
E, şimdi şöyle, yurt dışında e, askerlik sevk tehir işlemleri birkaç kategoride yapılabilmektedir. Bunlardan işte öğrenci statüsünde, çalışan veya işveren statüsünde, bunun dışında yeni evlenmiş olan vatandaşlarımız için aile birleşimi kapsamı statüsünde, e, hem Polonya hem Türkiye vatandaşı olan vatandaşlarımız için çift tabiyetli vatandaşlık statüsünde askerlik sevk tehir işlemleri yapılabilmektedir. Bunun dışında dövizli askerlik hizmeti, dövizli askerlik hizmeti bulunmaktadır. Bunu da vatandaşlarımız yurt dışında belirli şartları taşımak koşuluyla dövizli askerlik hakkından yararlanabilmektedirler.
Başka şehirlerde yaşayan arkadaşlar, ben de daha önce Varşova'ya uzak bir yerde yaşıyordum ve hep bir soru işaretiydi. Hangi tip işlemleri uzaktan halledebiliriz? Uzaktan halledebilecek işlemler ve halledilemeyecek işlemler nelerdir?
Şimdi öncelikle yurt dışındaki vatandaşlarımızın e, konsolosluk şubelerine bildirmekle yükümlü oldukları durumlar mevcuttur. E, yeni taşınma durumunda yirmi iş günü içerisinde adres beyanı yapmak durumundadırlar. Evlilik durumunda altmış gün içerisinde yine bunu konsolosluk şubesine bildirip te- tecil işlem, tescil işlemi yaptırmak durumundadırlar. Bunun dışında tabii çocuk doğumu vesaire gibi durumları bildirmek zorundadırlar. Bu kanuni süre içerisinde yapılacak işlemler uzaktan posta yoluyla yapılabilmektedir. Örneğin evlilik tescili, evlilik içerisinde doğmuş olan çocuğun doğum tescili, adres beyan işlemi kanuni süre içerisinde yapılıyorsa uzaktan posta yoluyla bunlar yapılabilmektedir. Bunların dışında müteakip askerlik erteleme işlemi de yine konsolosluk şubemizden yapılabilmektedir posta yoluyla. Ee, burada aranan şart şudur. E, vatandaşımız ilk askerlik tecili işlemini çalışan veya işveren statüsünde konsolosluk şubemizde yaptırmış ise ikinci ertelemeye gelmeden posta yoluyla yapabilmektedir.
Peki uzaktan ertelemeyi ikinci kez e, yapan arkadaşlar nasıl yapabilirler? Nasıl bir belgeler gerekir?
Şimdi gerek tescil işlemleri gerek erteleme işlemi, askerlik erteleme işleminde uzaktan yapabilmek için öncelikle web sitesinde hangi belgeler gerekli olduğuna bakıp bu belgeleri hazırlayarak posta yoluyla bize göndermek şartıyla bu işlemlerini yaptırabilirler.
Tuncay Bey, Polonya hükümeti sınırları içerisinde evlenmek isteyen vatandaşlarımızın veya Polonya e, vatandaşı ile evlenmek isteyen Türk vatandaşlarının yapması gereken işlemler nelerdir? Bununla ilgili gerekli belgelere nereden ulaşabiliriz?
Şimdi iki tür tabii ki evlilik bulunmakta. Bir Türk vatandaşının bir başka Türk vatandaşı ile evlenmesi. Burada bu evlilik işlemini konsolosluk şubemizde de yaptırabilirler, nikah işlemini. Ee, bunun dışında Türk vatandaşımızın Polonya vatandaşı ile evliliği konusunda ise e, öncelikle vatandaşlarımızın konsolosluk şubemize müracaat ederek evlenme ehliyet belgesi almaları gerekmektedir. Ve bu evlenme ehliyet belgesiyle Polonya makamlarına müracaat ederek nikah günü alıp düğün, e, evlilik işlemlerini yapabilirler.
Son olarak da Elçilik Başkatibi Ömer Yazgan Bey ile görüşeceğiz. Ömer Bey, Polonyalılar bizi her ne kadar sevse de bazen üzücü olaylar yaşanabiliyor. Belki duyuyorsunuzdur. Ee, beklenmedik bir olayla karşılaşıldığı zaman vatandaşımız ne yapmalı burada?
E, Polonya çok güvenli bir ülke fakat biz de dediğiniz gibi zaman zaman böyle üzücü olayların e, olduğunu duyuyoruz, biliyoruz. Şimdi her şeyden önce Polonya'nın güvenli bir ülke olduğunu e, bilecekler vatandaşlarımız fakat aynı zamanda tedbirlerden bırakmayacaklar.
Hı hı.
Bu tür olayların e, genelde çoğunlukla işte gece yarısından sonra olduğunu e, görüyoruz, duyuyoruz. Biraz da bu saatlerde daha dikkatli olmalarına fayda var vatandaşlarımızın. E, böyle bir olay başlarına gelirse de ilk önce bu durumu e, adli makamlara bildirmeleri gerekiyor ki biz takip edebilelim. E, adli makamlara bildirsinler. Sonra ivedilikle Büyükelçiliğimize bildirsinler. E, biz Büyükelçilik olarak e, bu tür olayların bize bildirmesinin ardından e, muhataplarımız nezdinde e, gerekli girişimlerde bulunuyoruz. Hem polis hem İçişleri Bakanlığı hem e, Yüksek Öğrenim Bakanlığı e, konu takipçisi oluyoruz. E, bize mesai saatleri içinde e, konsolosluk e, şubemizin telefonlarına ulaşabilirler. Mesai saatleri dışında yedi yirmi dört e, hizmet veren bir de konsolosluk çağrı merkezi telefonumuz var. E, bu telefon e, Türkiye numarası fakat e, bu numaradan bize ulaşılabiliyor. E, hem bu, bu numarayı hem Türkiye numarasını arayarak e, buraya ulaşabilirler hem de bizim konsolosluk normal e, Polonya içi konsolosluk numaramızı arayarak ulaşabilirler. E, numaramızı arandıktan sonra belli bir numara tuşlandıktan sonra buraya bağlanabiliyor vatandaşlarımız. E, bize bildirmeleri çok önemli olaydır. E, böyle bir olay olduktan sonra en yakın polis merkezine gidip e, olayla ilgili mümkün olduğu kadar fazla ayrıntı vererek e, olayı kayda geçmelerinde büyük fayda var.
Sonra kayda geçtikten sonra bu belgeyi size mi getirmeleri lazım?
Kayda geçtikten sonra bize getirmeleri gerek yok. Getirmelerine gerek yok. Bize gönderebilirler. Zaten biz onlarla kontak kuracağız.
Hı hı.
Onlardan isteyeceğiz tüm belgeleri.
Siz zaten kuruyorsunuz.
Biz zaten onları yönlendireceğiz. Ama öncelikle olay olduktan sonra işte polise gidip olayın bir dosyasını açtırmaları, sonra da bize bilgi vermeleri bizim takibimiz açısından çok önemli.
Polonya'da iki Türk'ün özel bölümünün sonuna geldik sevgili arkadaşlar. Bizlere yardımcı olan Sayın Büyükelçimiz Tunç Üğdül ve konsolosluk çalışanlarına teşekkürü bir borç biliriz. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.